Ay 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 ay. Ve yine aydınlık çabalıyor süzülmek için dar penceremden. Yeni bir gün doğuyor galiba. Ben günsüz, güneşsiz, dört duvar ardında. Yüzüm gül kurusu gibi soluk, dizim fersiz, dilim tatsız tuzsuz, göğsüme hapsolmuş duygularım, hapis içinde hapis yaşıyorum, bir garip boşlukta çiviliyim sanki. Herkes gibi kendi yalnızlığımda yitik. Derken mazgaldan bir türkü yankılanıyor. Ah, yüreğim her türküyle çiğneniyor. Gün gelir, gece gider, aylar geçer, çile mi? Belki biter. Ruhum derin bir boşluktayken yapılan dualar, kılınan namazlar da olmasa bilmem ki, bilmem ki insanı ne teselli eder. Donuk bakışlarım saplanırken yağlı kirli duvara ağlamak bile yasak bana. Güneş görmemiş duvarlarda kuruttum gözyaşlarımı. Durup durup dalıyorken kapının küf tutmuş mavisinden bir çırpıda kaçarak kaç kürek eskittim umut yolculuğunun takasıyla. Sonra, sonra kendimi buldum özgürlükler ülkesinin bir kıyısında. Uyanmak istemesem de uyanıyorum gardiyanın sesiyle.
Demir kapım, dar pencerem, bileklerimi morartmış kelepçem, içimi soğuk rüzgarlar eserken gözlerimi kapatıyorum yine. Bu kez, bu kez bir cuma vakti galiba, ezan-ı Muhammedi ile cami yolunda, eş dost kolunda, melekler hayran onun yolunda. Ne günler, ey gidi günler. Derken, derken bu kez de irkiliyorum yağmur sesiyle. Küflü duvarın dibine damlayan birkaç damla, can bulmuş bir umut yosunu, daha da bir taze kokuyor. O da benim gibi. Birkaç damla ile ne hayaller kuruyor.